Herkese selamlar. Ben ALADDİN. Ee, bugün Hypixel oynuyoruz. Hypixel'de Bedwars oynuyoruz. Çok bekletmeden hemen videomuza geçelim.
Orospu çocuğu ALADDİN. Amını siktim pezevengi, siktir git. Koyduk mu diyor. Ulan senin ananın amına ben koyayım orospu çocuğu.
Hemen şöyle alalım. Umarım eğlenceli bir. Ananı sikeyim. Gel buraya. Heh, düşüyor. Gidiyordu az kalsın. Neyse gidelim biz. O arkadaş oraya doğru gitsin. Biz de buraya doğru mu gitselim? Gidelim. Gitselim ne amına koyayım. Neyse. Ee, gidelim. Sürekli alt tap, e, alt yapamıyorum pardon. E, çünkü yapınca yapışkan tuşlar diye bir şey var. O sorun çıkartıyor. E, bir hata veriyor. Bir sekme açılıyor. Öyle olunca da kayıt gidiyor. Öyle sorun yaşamak istemediğimden dolayı maalesef yapmayacağım. Bu da hemen diyeyim sonra yanlış anlaşılmasın. Ananı sikeyim, koşamıyorum. Hızlıca gidelim. E, bunları sandığa koyacağım. Ne yapıyorsunuz orospu çocukları size? Ananı sikeyim. Neyse gitti o. O gitti, o gitti. Normal elde <laughs> yapıyordum az kalsın. Neyse gidelim biz de, biz de onlara baskın yapalım da. Şimdi bak bunlar önümü kapatıyor. Vücutları sonra anasının amını görüyorum, affedersin. Yap oraya kral, niye öyle yapıyorsun? Bak ben de geleceğim yani. Neyse dur şuraya da bir tane şöyle yapalım biz. Biz bunun gibi amcık değiliz, amcık amcık. <laughs> Geri zekalı. Bir tane de şeyi varmış. Gelsin bakalım, gel gel gel. Gel ibine gel gel, seni amcık. Seni gidi ibine. Gel buraya gel. İbine gel buraya. Ananı, anasını sikeyim. Anan. Abo! Yastığımızın altındaki şeylerimizi alacağız işte, altınlarımızı falan. Neyse alalım biz de. Bunları alalım. Sen de burada bir dostum bak, siktir git buradan, ananı sikerim seninle. Oy babey, gördünüz mü? Bak işte bu oyun böyle oynanır, anladınız mı? Bazı amcıklar, bazı ibineler oynadıklarını sanıyor ama bok gibi oynuyorlar.
Götoş bekle sen bekle. Ben şimdi senin ananı sikmeye geliyorum. Dağları taşları aşacağım. Geleceğim. Senin avradını sikeceğim. Hani neyse sonuç olarak e, kral bana yazdı ki anladın mı? Yok yazmamış da neyse sorun yok. Oo şey geldi lan. Büyü müyü. Helal olsun lan. Takım çalışıyor cidden. Ya pezevenk.
Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan sevişirdik.
Biraz biriksin ya. Ya neyse dur şöyle. Öldü kendi de öldü amına koyayım neyse. Oh damn girl. Damn. Şimdi yarrağı yedik bu arada onu söyleyeyim. Ee, bir tane altınım gelsin. Bundan sonra birikim. Ee, çok zaman kaybetmeden hemen oynayalım. O adamlar buraya doğru gelecek çünkü ben eminim. Abi bak gö- görüyor musun? Göte geliyorduk işte bu kadar basit hatalar yüzünden ölüyorum. Ee, işte anladınız mı? Bu yüzden işte beyler anladınız mı? Vay, bedi ilk kırılan takım biz olduk. Ee, biraz utanç vericiydi. Lanet olsun. İşte bu çok kötüydü. Neyse sorun yok. İkinci maçımıza geçelim. Bekliyor. O bizim bedimizi kırmaya çalışırken ee, kendi bedi kırıldı. İyi oldu. Hoş oldu. Neyse biz elmaslarımızı biriktirelim. Ha bizimkiymiş bu. Elmasları biriktirelim, az sonra şey alırız. Büyü basarız. Bir takım bitti. Ben bu maçı yani hemen erkenden konuşmayayım ama alacağımıza inanıyorum. Öyle bir his var içimde. Neyse gelmişken şuraya bunların altınlarını da alalım. Ha bana biraz lazım aslında ya. Bu biten takımın şeyine daha çok altın mı gidiyor acaba bilmiyorum. Şuradaki elmasları da alalım. Ondan sonra büyüyü basalım vallahi. Bunları bırakayım oraya. Sonra gideyim bir tane daha alayım kendime. Ee, bunları da kasaya koyayım. Sonra gideyim oraya saldıracağım. Biraz heyecan olsun. Daha hiçbir kişiyi bile öldüremedim çünkü.
sekiz. Ha yetiyor aslında ya. Tamam. E, şunları da koyalım. Ok yapacağım kendime az sonra. Bu da kalsın bende ya. Lazım olur.
Orospu çocuğu ALADDİN.
Ben ona gideceğim. Tamam. Bir tane de diamond varmış. Tamam gidelim biz buradan. Ee, büyü basalım şeylere. Oo düşüyordum. Bende otuz tane oldu. on bir tanesini buraya. Tamam artık bütün şeylerde büyü var. Bütün silahlar mı diyeyim bilmiyorum. on iki tane şey lazım. Alalım. Bundan sonra artık bize lazım bu şeyler. Ha yok, bunu alacaktık. Lan! Orospu çocukları. <laughs> Lan çok eğlenceli oldu ha. Neyse ben bunu bir daha yapacağım. Bir daha gideceğim şeye. Golem molem bir şeyler yok mu? Golem. Golem golem golem. Golem bulabilsem. Heh. Şöyle koyalım. Oğlum bunlar bok gibi oynuyor lan. Alırım ben bunları. Öl lan öl.
Dur dur lan dur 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 dur.
Lan ö ya lanet olsun ya. Al arkama bırak bunu. Konuşamıyorum. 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 Lanet olsun. Arkama blok koysaydım alırdım. Ama neyse yine de iyi ilerledik. altı tane adam öldürmüşüm sonuçta. Dile kolay. Baya fazla bir rakam mı? Ya baya fazla değil de neyse. Fazla diyelim biz ona. Ya orospu çocuğu sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Amcık. Buraya gelirim. Tamam yine ölmem. Ölmem ki. Ölmem ki. Ölmem ki. Ölmem ki. Ölmem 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 ölmem. Ölmem.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Lan yapmayın. Orospu çocukları yapmayın yapmayın. Ananızı sikim lan. Ananızı sikim lan. Victory. Aa almışız lan. Ne ara oldu bu? Ha, kazandık. Neyse tamam iyi oldu. Ee, bir tane daha oynayalım mı? Hadi oynayalım.